Değerli dostlar merhaba. Bugünkü içeriğimizde biraz mizah, birazcık düşünme gerektiren bir konu üzerinde sizlerle paylaşımda bulunacağım. En az yakan araba ya da en çok yakan araba hakkında bir fikriniz var mı? Bir ona bakalım. Şöyle bir üst geçitten bakalım gelen arabalara. Giden giden içinde en az yakan, en çok yakan diye bir fikriniz ola dursun. Biraz beyin fırtınası yapalım. Alman arabalarımı, Fransız arabalarımı, Amerikan arabalarımı, Uzak Doğu arabalarımı sizce hangisi ekonomik yakıyor? Bu konuda biraz düşünmeye sevk edeyim sizi. Şöyle marketlerde gezi durayım ben. Siz de bu arada yavaş yavaş düşüne durun. Siz beyin fırtınası yaparken sizlere fikir vermeye devam edeyim. Üst geçitten biraz daha araç görüntüsü vermeye çabalayayım ben. Buradan hangi araçlar daha az yakar siz de biraz düşünmeye devam edin. Yine bir marketin içindeyim. Size vakit kazandırıyorum. Ben siz düşünürken hem marketlerin içlerinden sizlere görüntü vermeye devam edeyim. Umarım iyice düşünmüşsünüzdür. En çok hangi araba yakıyor, en az hangi araba yakıyor, hangi markalar? Bu konuda yoğunlaşmışsınızdır umarım. Ben yine marketlerin içinde değişik değişik marketlere giriyorum. Hem sizlere görsel sunayım diye, vaktiniz daha değerli olsun diye. Bakalım içeriğimizin sonuna doğru en çok yakan araba hangisiymiş öğrendiğinizde bakalım siz de benim gibi şaşıracak mısınız?
Biraz da mizah içeren bu içeriğimizin artık sorumuzun cevabına doğru yaklaşıyoruz. Umarım bir fikir oluşturmuşumdur kafanızda. Bence en çok yakan araba market arabası. 100 metrede 15 lira yakar. Bu mizah çalışmamı beğendiyseniz eğer, benimle aynı fikirdeyseniz, siz de market arabaları çok yakıyor diyorsanız beğeni like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'ı seyretmeye devam edin. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.